Şu sıralar Çamlıca'nın Üç Gülü adlı tiyatro oyunu için bir araya gelen Aydan Şener, İpek Tenolcay ve Ayşe Erbulak'la oyun provalarında buluştuk ve samimi bir söyleşi gerçekleştirdik. Konu oyunculuk olunca ilk olarak duygusal dizileri hafızalardan silinmeyen Aydan Şener'e dizi oyunculuğunu özleyip özlemediğini soruyoruz.
Yani ben aslında dizi gerçekten çok uzun süredir yapmıyorum. Onun da nedeni işte istediğim gibi bir proje olmadığı için hani o seçme lüksümü kullanıyorum diyeyim. Yapsam da olur, yapmasam da olur. Artık ben biraz öyle bakıyorum. Ama iyi bir şey olursa da istiyorum tabii ki.
30 yıldan fazla olmuş Hurşit amcam buraya geleli.
Hurşit dayı mı?
Herkes Hurşit dayı diyor ona. Benim de tuhafıma gidiyor. O benim amcam.
Güneydoğu nere, bura nere? Nasıl gelmiş buraya?
Kan davası. Ama kan davası bahane galiba. Çünkü memlekette ne babama ne de bana hiç dokunan olmadı.
Başarılı oyuncunun gönlünde nasıl bir rol yatıyor acaba diye merak ederken izlediği aksiyon dizilerin etkisinde fazlaca kaldığını öğreniyoruz.
Biraz böyle aksiyonlu işleri mesela orada böyle kadın dedektifler falan oluyor.
Değil mi? Bizim vücut falan da müsait.
Evet.
Hani biz zayıfız daha.
Mesela onlar da istiyorum. Ay şu rolü çok da iyi olurdu falan dediğim oluyor yani.
Aksiyonlu rol özlemi çeken yalnızca Aydan Şener değil anlaşılan.
İçim gidiyor ya, bir polis olsaydım şurada.
Aa, onu ben de.
Yani işte bir dövüş sanatları ile ilgili bir şey.
Evet.
Yani bunlar galiba benim içimde kaldı.
Hoş mu geldim bilmiyorum ama sizi görmek güzel.
Ne o? Aramızda bir tatsızlık oldu, ben mi hatırlamıyorum?
Tatsız şeyler konuşacağım.
Aç mısın? Sen benim yemeklerimi severdin.
Değilim. Teşekkürler.
O zaman şöyle küçük bir şeyler atıştırırız. Eskisi gibi. Hadi mutfakta konuşalım. Ya yapamayacağım ben seninle böyle resmi resmi. Hadi.
Sohbetimiz sırasında bırakın aksiyonlu rolü Aydan Şener'e kötü kadın rolünün bile bugüne dek teklif edilmediğini öğreniyoruz.
Birkaç teklif için düşünüldüğümde mesela ay o rol daha sonra kötülük yapacak, hani Aydan Şener olamaz gibi falan düşündüklerini biliyorum. Hani hep o masum iyi kadın imajı.
Bir hin baksana Allah aşkına. Bakabiliyor musun? <laughs>
Oyunun başrol oyuncularından Ayşe Erbulak'ın bir hayli kilo verdiği de gözümüzden kaçmıyor. Başarılı oyuncu 20 kiloyu nasıl vermiş dersiniz?
20 kilo verdim. Hayatımda ilk defa diyetisyene gitmedim. Çünkü çok yani 35 diyetisyen, ama burada diyetisyenlerin suçu yok. Diyetisyenler hep beni zayıflattı. Ama ben sonra hep kilo aldım. Şöyle yaptım. 2019'un 23 Mayıs'ında şekeri kestim. Bir daha şeker yemeyeceğim dedim. Her gün düzenli yürümeye başladım. Günde 5 kilometre, 1 saatte 5 kilometre ama.
Bir de akşam 6'dan sonra filan pek bir şey yememeye gayret ettim.
Bu arada cildinin ışıltısını neye borçlu olduğunu sorduğumuz İpekten Olcay'dan bir itiraf geliyor.
O kilo aldığım için öyle. <laughs> Ayşe'nin kilolarını hop <laughs> bana aldım. Ben bayağı kilo aldım. Yani 45'ten sonra galiba metabolizma biraz yavaşlıyor. Ben de hayatım boyunca ne yediğime dikkat ettim, ne hani spor yaparım ama düzenli öyle bir disiplinim yok. Öyle olunca bir baktım böyle.
Madem konu kilolardan açıldı, Aydan Şener'in yaz boyu çok konuşulan bikinili pozlarını da hatırlatalım istedik.
O da yani şeyde işte havuz başında güneşlenirken çekilmiş, çok doğal, gerçekten sıfır filtre. Çünkü ben filtre kullanmayı da pek fazla sevmiyorum. Şeyde suni duruyor, öyle o kadar sevmiyorum. Neticede herkes denize giriyor, herkes bikini giyiyor. Öyle doğal fotoğraflar.
İstediğin gibi olmuyor işte.
Ay canım, teşekkür <laughs> ederim.
Güzel oyuncunun yıllara meydan okuyan fiziğini nasıl koruduğunu soruyoruz. Cevap şaşırtıcı.
Ben sporu pek sevmiyorum. İşte biraz yürüme bandım var. Onda çıkıp haftada birkaç kere öyle yarım saat, bir saat yürümeye çalışıyorum.
Peki Aydan Hanım, bu güzelliğin sırrını merak edenler için bir iki tüyo verin. Ne yiyor, ne içiyorsunuz da bu güzel fiziği bozulmadan muhafaza edebiliyorsunuz?
Çok balık yiyorum ben mesela. Yani neredeyse haftanın 3-4 günü balık, her gün bile yiyebilirim. Yani o kadar çok seviyorum balığı. Etle hiç aram yok. O da hayvanseverliğimden dolayı artık eti tamamen kestim. Bir tek işte balıkla o ihtiyacı gidermeye çalışıyorum. Sebze çok yerim. Çok sebze ağırlıklı beslenirim.
Spor var mı hayatınızda?
Kızartma falan hiç yemem. Yani fırında kızartmaları da artık fırında yapıyorum. Patlıcanı, biberi fırına atıyorum. Aynı lezzette oluyor.
Çok güzel börek yapıyor.
<clears throat> Ha evet.
Çok güzel böreklerini yedim bütün prova boyunca.
<chuckles> Birkaç kere getirdim de şeye, provaya.
Açma mı yufka mı?
Ya yufka ama istesem açma da yapabilirim yani. <chuckles>